Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Şimdi diyorsunuz ki hocam kaçamakları yaptık, yedik içtik. Çok da pişmanım. Karnım hemen şişti. Tartıda iki kilo fazla gösteriyorum. Ben de size bu videomda yediklerinizi nasıl en kısa süre telafi edebilirsiniz? Nasıl size kilo yapmadan yakalayabilirsiniz? Nasıl yağ dönüşmeden yakalarsınız? Yani yediklerimizi en hızlı şekilde nasıl yakabiliriz? Bu videoyu anlatacağım sizlere, bu konuyu anlatacağım sizlere. Çünkü çok soruyorsunuz. Hocam yok mu bunun bir yöntemi? Çünkü ben şunu çok duyuyorum ve gülüyorum. İşte dün çok kaçamak yaptım, bugün çok spor yaparak dengeleyeceğim. Bakın, bu dolaylı bir yöntem. Ben size bu videoda daha kolay yöntemini söyleyeceğim. Yediklerinizi en hızlı yakabileceğiniz çok basit bir yöntemle geldim bu videoda. Öncelikle arkadaşlarımızla oturuyoruz. Çok yedikten sonra hadi yürüyüş yapalım, yediklerimizi yakalım diyorlar. Ben de gülüyorum, o iş o kadar kolay değil diyorum. Şimdi size bu işin matematiğini anlatacağım. Vücut her zaman fazla bulduğu besini depoladı. Çünkü fazla ihtiyacı yok, yakamayacak, e, hareket de etmiyorsa enerji olarak da kullanmayacak. Bunu depolu, her zaman depolama olarak her zaman ım, yaratıldık. Yani yaratılışımız bu şekilde. Fakat eğer enerji yoksa da ne yapacak? İçinden yakmaya başlayacak. Zaten bizim aralıklı oruçta da mantığımız bu ya. Enerji göndermeyip vücut kendi içinden yakmasını sağlıyoruz aslında ki o süreçte sürede asıl amacımız bu. Şimdi diyelim ki siz bir baklava yediniz ya da çok ağır bir pilav yediniz, makarna yediniz, pizza yediniz. Ondan sonra en hızlı şekilde yağ yakmak istiyorsunuz. Şimdi siz diyelim ki bu işi nasıl yapacağız? Şimdi her zaman bir fazladan bir yakıt aldığımızda, şeker aldığımızda ya da bir yani glikoz aldığımızda insülin seviyemiz pik yapar. O insülin seviyesi kanda pik yapmışken gezerken, yani diyelim ki siz saat yedide baklavanızı yediniz, pirinç pilavınızı yediniz, ekmeğinizi yediniz, karpuzunuzu yediniz. İnsülin, sev-, insülin kanda pik yapmış, artık sürekli geziyor böyle. Siz onu ortalama saat sekiz gibi yakalayacağız. Yani siz saat sekiz gibi orada gezen insülini enerjiye dönüştürerek, yani kaslarımızı hareket ettirerek kaslarımızın kullanmasını, enerjiye çevrilmesini sağlayacağız. Yani saat siz sekizde dans ederek, temizlik yaparak, yürüyüş yaparak ya da bir işle uğraşarak, yürüyüş yaparak, koşu yaparak bunu enerjiye çevirebilirsiniz. Yani burada önemli olan e, buradan insülini daha yağ dönüşmemişken, kanda şeker olarak geziyorken yakalayacağız ve kaslarımızın enerji olarak kullanmasını sağlayacak. İşte dans etmek, yürüyüş yapmak, koşmak, işte fiziksel aktiviteyle ilgilenmek, bunlar burada çok önemli.
E, bu şekilde eğer olursa, e, eğer bu şekilde olursa bu sefer depolanmadan direkt kanımıza karışacak. Direkt depolanmadan enerji olarak kullanılmış olacak. Yani siz diyelim ki saat yedide sekizde kaçamak yaptınız. Bunu saat sekiz dokuzda yürüyüş yaparak, hareket ederek, temizlik yaparak, dans ederek en ödeyeceğiniz bedeli azaltabilirsiniz. Yani burada önemli olan ertesi gün yaptığınızda dolaylı yöntemler oluyor. Aslında depolanmış oluyor. Çünkü yediğinizi yakmak zor. Hele ki yediğiniz şey yağ dönüştüyse bunu yakmak daha zor. Ben size baştan insülinizi diyorum ki insülini baştan susturun ki sizin yağ yakma olasılığınız daha da artsın diyorum. Bu şekilde daha çok böyle haftada bir atıyorum istediklerinizi yiyebileceksiniz ve bunlar yağ dönüşmeden kolayca telafi edebileceksiniz. Ve size en güzel güzel bir tarif veriyorum. Kaçamak yaptık, pişmansınız. Hemen e, akşam kaçamak yaptıysanız bu öğünü sabah kahvaltısı yerine tüketin. Mesela hemen söylüyorum. Eğer sabah kaçamak yaptıysanız akşam tüketin. Öğün yerine geçecektir. Bir salatalık, yarım limonun suyu, fındık kadar zencefil, bir dilim elma ya da bir dilim ananas, bu da olabilir, ya da bir tane taze kayısı da olabilir. Bir bardak soğuk su. Bu özellikle bu yaz aylarında içimiz serinlesin istiyoruz. Bunları blenderdan geçiriyoruz ve üzerine buz atıyoruz. Öğün yerine bunu tüketiyoruz. Hem sabah uyandığınızda yağlar depolanmamış olacak ve yaptığınız kaçamağın vücutta tuttuğu su ve ödem de hemen hızlıca gidecek. Çünkü ne kadar çok su içersek çişle, büyük tuvalette o kadar çok ödeme atmış oluruz. Hem de içimize biriken kiloları atmış oluruz. O yüzden tuvalete çıkmak çok önemli. Yine güzel bir YouTube videosunun sonuna geldik. Umarım bundan sonra yediklerinizi nasıl en, en hızlı şekilde yakarsınız bu yöntemi de öğrenmiş oldunuz. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomu eğer siz belirlemek isterseniz yorumlara yazın. Ben de o konuyu anlatmak isterim sizlere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.